Tarih öğrenmek için beni dinle, benim gibi tarih anlatan YouTube sayfalarını dinle. Çünkü bizim derdimiz tarihi anlatmak. Ama Kuruluş Osman'ın, ama Selahaddin'in, ama Fetihler Sultanı Mehmet'in tarih anlatmak gibi bir derdi yok. Tarihle doğru orantılı giderek tamamen fantastik şeyler anlatıyor. Kabahat sende güzel kardeş. Tarih filmlerden, dizilerden öğrenilmez. Çünkü filmin ve dizinin misyonu ve hedefi farklıdır. Seyredenlere tarih öğretmek gibi bir derdi yoktur. Reklam ve reytingi gözeterek para kazanmak gibi derdi vardır. Doğru mu? Burak Özçivit on iki milyon lira aldığı sürece aylık deliler gibi on iki milyon maaş veriyorum sana. Her dediğimi yapar mısın?
Her dediğini yaparım abi.
Gülmekten söyleyemiyorsun. <laughs> Ben de yaparım. <laughs> Ben onda birine de yaparım. <laughs> Peşin para güldürüyor adamı. <laughs>